Hazreti Ali'den Öğütler. seksen altıncı Öğüt. Yaşam, uyumakla uyku arası kadar kısa sürelidir, gecesi olan gün gibi. Hazreti Ali Efendimizin hiç uyku ile pazarı yoktu. Güneş, ondan önce doğmazdı. O, sabahlara kadar omuzlarında yoksul insanlara erzak taşırdı. Bir kılıç darbesiyle şehit edildiğinde üç gün yatakta yattı. Hazreti Ali Efendimiz, birinci gün, sabah olunca, güneşe yüzünü tuttu. Hazreti Ali Efendimiz güneşin doğuşunu görür görmez, başladı ağlamaya ve şehadet parmağını güneşe doğru uzatarak, "Ey güneş" dedi, "sen şahitsin, sen beni hiç yatakta görmüş müsün? Seni edebe davet ediyorum, doğma." Ve güneş bir bulut arkasına gizlendi, üç gün doğmadı. Üç günün sonunda, Hazreti Ali Efendimiz şehadete erdi. Onlar, insan sıfatında ama aslında Hak, her yere sözleri geçiyor. İnsan, hakikatte çok mukaddes bir varlıktır, Hakk'ın temsilcisidir. Çok çalışmamız, uykudan uyanmamız lazım. Gözler açık ama maalesef uyuyoruz. Hazreti Muhammed, Ehlibeyt Efendilerimiz, Evliyaullah, bizim gözümüzü açmaya, bizleri uyandırmaya, aydınlığa sürüklemeye geldiler. Bu devirde, bir saat bir dakika oldu. O kadar hızlı geçiyor ki hayat, gün adeta saat oldu. Gününü nasıl yaşıyorsun? Temeli maneviyat olan bir yere bağlılığın, sevgin var mı? Maddeye ait her şey fanidir. Kişi, bir hak ehline yüz tutup, oraya gönlünü bağlar, orayla yaşamını sürdürürse, onun yaşamı boşa gitmemiş olur. Hakla yola çıkmış, hakla yürüyor, hakla konuşuyor. Onun her şeyi maneviyat zenginliğiyle doludur ama maddeyi gönlüne koyarsa, o anda sıkıntı, gam, kasavet, hüzün başlar. Çünkü Allah'ın dışında her şey fani. Bütün amaç, biraz edebiyata yönelmek, insanlık terbiyesi alarak, insan gibi yaşamak, insan gibi konuşmak, insan gibi bu alemden göç ettikten sonra, rahmetle anılır olmaktır. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehlibeyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hazreti Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri, bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Mevlevi Hasan Çıkar Dede'nin tasavvuf sohbetlerinden derlenmiştir. Derleyen, Sibel Safiye Avcı.